Engelli raporuyla ÖTV muafiyetli olarak alınabilen gövde tipi hatchback, sedan, SUV, MPV, station wagon ve kabrio olan araçları sırayla inceleyelim. Hatchback araçlar: Citroen C3 Feel 1.2 PureTech, 83 beygir gücünde motoru bulunan araç manuel vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 312.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 195.000 TL. Egea Hatchback Street 1.4 Fire, 95 beygir gücünde motoru bulunan araç manuel vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 264.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 176.000 TL. Fiat Panda Urban 1.0, 70 beygir gücünde motoru bulunan araç manuel vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 292.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 183.000 TL. Fiat 500 Cult 1.0, 70 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 321.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 201.000 TL. Ford Focus Hatchback Trend X 1.5, 123 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 450.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 250.000 TL. Hyundai i20 Jump 1.4, 100 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 290.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 182.000 TL. Hyundai i10 Jump 1.0, 67 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 251.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 167.000 TL. Mitsubishi Space Star Intense 1.2, 80 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 307.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 192.000 TL. Nissan Micra Visia 1.0 CVT, 92 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 434.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 241.000 TL'ye denk geliyor.
Opel Corsa Edition 1.2 100 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 447.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 249.000 TL. Peugeot 208 Prime 1.2 PureTech 100 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 445.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 246.000 TL. Yeni Clio Joy 1.0 Xtronic 100 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 326.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 204.000 TL. Seat Ibiza Style 1.0 Eco 110 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 396.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 233.000 TL. Suzuki Swift GL Techno 82 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 395.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 232.000 TL. Toyota Yaris Vision 1.0 72 beygir gücünde motoru bulunan araç manuel vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 331.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 195.000 TL. SUV araçlar. Dacia Sandero Stepway Prestige 1.0 Turbo 90 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 374.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 220.000 TL. Fiat Egea Cross Street 1.4 Fire 95 beygir gücünde motoru bulunan araç manuel vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 268.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 168.000 TL'ye denk geliyor. Ford EcoSport Style 1.0 125 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 450.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 250.000 TL.
Hyundai Kona Style 1.0 120 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 449.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 249.000 TL. Hyundai Bayon Style 1.4 73 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 371.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 219.000 TL. Nissan Juke Tekna 1.0 115 beygir gücünde motoru bulunan araç manuel vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 444.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 247.000 TL. Opel Crossland Essential 1.2 130 beygir gücünde motoru bulunan araç manuel vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 400.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 236.000 TL. Sedan araçlar. Citroen C-Elysée Shine 1.5 100 beygir gücünde motoru bulunan araç manuel vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 410.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 228.000 TL. Fiat Egea Easy 1.4 95 beygir gücünde motoru bulunan araç manuel vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 246.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 164.000 TL. Ford Focus Trend X 1.5 123 beygir gücünde motoru bulunan araç manuel vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 426.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 237.000 TL. Honda City Elegance 1.5 121 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 364.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 215.000 TL. Hyundai Elantra Style 1.6 123 beygir gücünde motoru bulunan araç manuel vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 397.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 234.000 TL. Renault Megane Sedan Joy 1.3 140 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 441.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 245.000 TL.
Renault Taliant Joy 1.0 Turbo Xtronic. 90 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 369.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 218.000 TL. Toyota Corolla Vision 1.5 Multidrive S. 125 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 399.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 235.000 TL. MPV araçlar. Dacia Lodgy Ambiance 1.5. 95 beygir gücünde motoru bulunan araç manuel vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 444.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 247.000 TL. Fiat 500L Cross 1.4 Fire. 95 beygir gücünde motoru bulunan araç manuel vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 434.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 242.000 TL. Station Wagon araçlar. Egea Station Wagon Street 1.3. 95 beygir gücünde motoru bulunan araç manuel vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 372.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 219.000 TL. Egea Cross Wagon Lounge 1.0. 100 beygir gücünde motoru bulunan araç manuel vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 397.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 234.000 TL. Kabrio araçlar. Engelli raporuyla ÖTV muafiyetli bir şekilde alabileceğiniz tek kabrio araç var. Fiat 500C Dolce Vita 1.0 hibrit. 70 beygir gücünde motoru bulunan araç otomatik vitesli. Otomobilin normal liste satış fiyatı 399.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 235.000 TL'ye denk geliyor.